Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı işler hepinize. Şu anda bir tane araç geldi. Araç e, kitleme yapmış gibi istop etmiş kendi haline. Yağlanması falan yanmamış. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Herkesin başına gelmeyen benim başıma ille gelir. Şurada keçesi var bunun. Buradan sallanmış. Buradan şakır şakır yağ geliyordu. Şimdi bunun adı balans mili diye geçer. Balans eksentriği de diyebiliriz. Aynı şekilde bir tane daha var bunların. Kayışı var aynı şekilde. İki tane toplam. Bu kayışı iptal edeceğiz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlemi söyleyeyim size. Buraya bir tane tornacıya ölçü aldı tornacı. Buraya bir tane tıpa çakılacak. Buranın yağ gelişini engellemiş olacağız. Zaten genellikle Hyundai'lerde e, bunlar iptal oluyor. Yani üstünde dursa da kayışını takmıyorlar bunların. Şimdi biz de kayışını takmayacağız. Yağ gelmesin diye de içinde kalıyor eksantrik. Yağ gelmesin diye de buraya bir tane tıpa yaptırıyorum tornacıya. Sonra eksantrik kayışını komple değiştiriyorum. Yani eksantrik kayışının hali yeni değişti aslında bu ama sırılsıklam yağ. Ben bunu takamam. Daha önce başıma geldi. Hafif bir yağlanmadan ötürü Lada Samara'nın e, hafif böyle balata spreyiyle yıkadım. Hafif yağlı diye balata spreyinde yıkadıktan sonra dizdim ben onu. Marşa bir bastım arkadaşlar, koptu. Yani inanamadım. Ya çok hafif yağ dahi eksantrik kayışında çok problem yaratabiliyor. Yani burada hafif yağlansa da e, dikkate almak gerekiyor diyorum. Şimdi Lada Samara e, yanma odası geniş olduğu için pistonla sibop kavga etmedi. Bir sıkıntı çıkmadı. Onlar da öyle oluyor. Ama bu araç affetmez. Bu araç vurma yapardı. Arkadaşlar tıpayı aldım. Şu anda sıvı conta sürüp yerine çakacağım. Tıpa bu şekilde. Karşıdaki yağ deliklerini tıkamam gerekiyor. Yağ basıncı düşerse araç yatak sarabilir. Yağlanma sönmeyebilir. Onun için karşıdaki de buradaki de delik kapanması gerekiyor. Şu anda sıvı conta sürüp çakacağız. Arkadaşlar tıpayı bu şekilde çaktık. Sıvı conta da güzelce sürdük buna. Şu anda kaçırma olasılığı yok. Şimdi eksantrik kayışını takıyorum. Balans kayışlarını takmayacağım. Sadece eksantrik kayışını takıyorum. Bir çalıştıracağız. Kaçağı var mı, kuçağı var mı bir bakalım. Ondan sonra aracımızı toplayıp müşterimize teslim edeceğiz. Arkadaşlar şimdi kayışımızı taktık. Eksantrin işareti, pompanın işareti, alt polinin, krankın işareti şurada. Onu da hallettik. Şu an gergimizi de boşandırdık. Güzel şekilde gerildi. Şimdi takviye yapıp marşa basacağız. Kaçak var mı yok mu onu kontrol etmek için tıpanın altından.
Arkadaşlar aracımızı çalıştırdık. Şu anda bir yağ sızıntısı falan yok. Kalan parçaları toplayacağım, müşteriye teslim edeceğim. Bu şekilde iş bitti. Demek istiyorum ki arkadaşlar, fabrika bunu fazlalık koymuş. Yerine tıpayı çaktık, işi bitirdik. Bir sıkıntı yaşamaz, ömür boyu bunu kullanır. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.